Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asil. Bugün sizinle beraber Hasan'ı hileyle trolleyeceğim. Şu an Discord'dan mikrofonum kapalı. Hasan normalde normal bir V S atacağımızı zannediyor. Ama ben onu norm hileyle trolleyeceğim. Ee, izninizle ben Discord'dan mikrofonumu açacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Hoş geldin Hasan videomuza.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, bugün seninle V S atacağız.
E, atacağız yani, sonunda sen yenileceksin. Seni yani.
Bak.
Ya ezeceğim yani seni kardeşim. Oha ya.
Evet.
Ha bu arada headshot vurmanda bir şey yok yani. İlk, ilk elin günah olmaz yani.
Evet evet hep öyledir.
Ya sen headshot vurunca adam mı oluyorsun yani?
Evet arkadaşlar, daha fazla Hasan'la bu arada V S istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hasan'a biraz daha ezmemi istiyorsanız daha doğrusu. <laughs>
Asil kardeşim benim.
Hadi no scope hocam.
Göster kelleyi.
Lan vuramıyorum.
Oğlum
Evet arkadaşlar, Hasan'ı gördüğünüz gibi vurdum.
otuz saniyede. Bütün sahne
Hop Hasan. Keşke A W P Lego'nun eski versiyonunu açaydık da Deagle'ımız da olsaydı.
Deagle. Aynen. O, Deagle'ı daha iyi ya.
Deagle'ımız yok.
Bunun zevki yok. Ya!
Evet arkadaşlar, Hasan'ı bir kere daha vurdum. Kaçta bitsin Hasan?
Kaçta bitsin? Ne bileyim oğlum.
Tamam, o zaman bir ona kadar falan.
on beş.
on beş, tamam, on beş yapalım.
Süreye bağlı. Lan!
Evet, görüyorsunuz Hasan'ı vurmuyorum şu an.
Yedim mi? Oy!
Aa, öldük arkadaşlar, öldük. Helal Hasan.
İyi vurdum ama.
Helal olsun.
Aynı benim şey hani Gangsta Paradise'a Bilal'i vurduğum gibi vurdum.
Hmm, helal olsun. Bu arada arkadaşlar Hasan'ın da kanalı var. Açıklamanın da kanalını koyacağım. Ee, açıklarken böyle çakarlar adamı Hasan'cım. Hasan beni hileyle trollemeye çalışmıyorsun değil mi lan?
Mobi, Mobi. Yok oğlum.
S V chat yap da ben S V chat'i bilmiyorum. Ya abi bak burada benim suçum bak benim refleksim yok bir kere.
Flick shot. Flick shot arkadaşlar.
Bravo yani refleksim yok benim.
Bir de Hasan sen şu an alt tapta mısın? Arada bende ping çıkıyor.
Ha?
Arada bende alt tap... Ay sen alt tap mı atıyorsun?
Yo.
Çünkü bana arada şey giriyor da ping.
Aa!
Evet arkadaşlar biraz
Ne? Bir şey diyeceğim.
biraz pingim var. Ne oldu?
Harbi senin pingin var gibi ha. Lan nasıl sen beni duvar arkası?
O duvar arkası değil, sen aşağı atladım vurdum. Arkadaşlar aslında elli pingle oynuyorum. Keşke server'ı ben açsaydım. Benim pingim az olurdu o zaman.
Oo pinge bak sen de.
Tüm sahne buradalar.
Gel bak bıçak al eline ben sana bir şey göstereceğim.
Bıçak. Gel geleyim.
Ya da gel işte sen bıçakla. Bak sana buranın bir sırrını göstereceğim abi.
Evet. Göster hocam.
<laughs>
Bak bana silah. Hadi no scope.
Lan oğlum bak sıkmayı unutuyorum refleksi.
Bak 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 ne yapıyorum.
Oy!
Evet arkadaşlar öldük.
Oha lan dürbünden şey oluyor arkalı görüyor.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Hemen bir dakika benim bir şey ayarlamam gerekti. Sensitivity'yi ayarladım. Hı hı. Evet arkadaşlar Hasan'a da böyle koyuyoruz arada.
Sen bittin ya. Abi sen ne ara bu kadar iyi oynamaya başladın bu C S G O'yu? Ben inan inanamıyorum ya.
Hı. Ah arkadaşlar ışınlandı çünkü pingi var.
Lan bir git oğlum beş M S'le oynuyorum.
Hayır bak beş beş pingim var ama şu an server sen kurduğun için öyle gözüküyor. Normalde beş pingin yok. Yabancı serverda oynuyoruz.
Bak gözlerin oyuna odaklamayacak. Yoksa oynayamazsın. Oo! Lan korktum. Lan korktum.
Evet arkadaşlar zıplayan adama D S koyduk.
Bir şey diyeceğim. Sen hile falan mı açtın?
Hasan gel bıç. Hayır. Deagle olsaydı açmadım, gel bıç bıç.
Eminsin değil mi sen?
Bak A W P bakma bana.
Abi hep kafadan vuruyorsun ne bileyim.
Eğimim iyi oğlum bak. Onu yapmayacaktım bana.
Ya Allah'ım. Bak bak.
Öyle tek.
Ha tamam kafadan vurmamış. Tamam.
Ay bunu da kafa. Aa pingim çıktı yine. Keşke M P Freeze mi sıfır yapsaydım da neyse gerek yok.
Yapayım istersen.
Geçti artık.
Ya abi sen var ya hilesin bak.
Oğlum body vurdum bak bu sefer.
Aslında sen hile açmadan da bu kadar iyi oynuyorsun.
Evet.
Bak şimdi.
Acaba nerede Hasan?
Üç deyince senin nereden çıkacağını ben bileceğim bak.
Bildin mi kardeşim benim hayda?
Abi ye- yeter ya.
Bildin mi yerimi? Gel bir delikanlı gibi bıçak atalım.
Yok daha bitmedi.
Şimdi takım değiştiriyoruz. Keşke. Hop.
Keşke yaşarsa bir mucize.
Of, bir dakika pingim var ya. Çıldıracağım ya. Gel bıçak bıçak.
Aa, senin Crosshair'i aldım ben bu arada. Nasıl sen benden iyi oynuyorsun?
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bir baskından dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen bir saniye sonra zaten tekrar ba- başlattım. Hasan.
Ha.
A F K mısın Hasan?
Yo.
Ay.
Bak bak orada Mevlana yaptın.
No scope. Kim Mevlana yaptı?
Ebem.
Bu arada arkadaşlar Discord linkimizi de açıklamadan bulabilirsiniz. Orada da sizinle beraber oyunlar oynuyoruz. Bir de arkadaşlar e, silahı sol elle mi kullanmamı istiyorsunuz sağ mı? Açıklamada da bunu yazın. Rahatsız olanlar yazsın. Benim sol elde oynamamdan. Ben ikisinde de oynarım açıkçası. Tüh kaçırdım.
Hop.
Tüh kaçırdım.
Bak bak yine kaçırdım bak. Uy.
Evet arkadaşlar. Hasan'a birazdan çakacağım.
Lan A W P'm gitti ha.
Abi pingim olmasına rağmen vurdum. Buldum. Pardon vurdum. Konuşamadım. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, bu video biraz sıkıntılı. Çünkü ping sıkıntısı çekiyorum.
Oğlum bu Doruk var ya, sunucu, ben Doruk'un sunucusuna yirmi iki kişi çağırdım. Onun zaten sahibi benim o sunucunun.
Hocam bunları video dışı konuşalım.
Neyse.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim, geldik. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, benimki de açıklamada.
Görüşmek üzere.